Selamun Aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok farklı bir traktör göstereceğim. 3 tekerlekli traktör olur mu demeyin. Bakın karşımızda 3 tekerlekli traktör var. Firma sahibi yanımızda Mustafa Bey var. Şimdi sözü kendisine bırakacağım. Kendisi bize bu traktörün detaylarını anlatsın. Mustafa Bey selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Bu traktör hakkında bize biraz bilgiler verebilir misiniz? Bu traktör nerelerde kullanılıyor? Kullanım alanları neresi? Kaç beygir? Bunun gibi konular.
Bizim firmamız 1978 kuruluşlu bir firma. Yedek parça olarak başlamış bir firma. 2008 yılından beri traktör üretimi yapmaktayız. Çeşitli traktörlerimiz de mevcut. 3 tekerlekli traktörü bize talep geldi. Pamuk ve pirinç ekimi için kullanmak üzere. 85 beygir gücünde 4 silindirli Perkins motor kullandık.
Perkins motorlu 4 silindirli kaç beygir demiştiniz?
Evet. 85 beygir.
85 beygir.
Evet, kuyruk mili 2000 kilogram kaldırır.
2000 kilogram
İlaçlama vesaire yapmak için 540 devire sahiptir.
kuyruk mili.
Evet.
Atmosferik motor, düz, turbo intercooler yok ve traktör tamamen mekanik.
Atmosferik motor düz. Evet. Şanzıman olarak da düz. Evet, mekaniktir traktörümüz.
Evet. Traktör mekanik arkadaşlar. Ön teker sistemi hidrolik değil mi?
Ön teker sistemi evet hidrostatik olarak çalışır.
Heh.
180 derece olduğu yerde dönebilmesi için hem ürünleri ezmemek adına hem de yüksekliği 80 santimi geçik olmak üzere ürünlerde pamukların tepeleri çok önemlidir biliyorsunuz. Onlara zarar vermemesi için bu şekilde biz bir traktör geliştirdik ve bu traktörle de çiftçilerimize faydalı olmak için üretim yapmaktayız.
Evet. Çok iyi.
Üç tekerlekli traktörün şeyi de hem dönüş manevralarını evet çok yüksek olduğu için hem de ürünlere zarar vermemesi için bu şekilde bir gelişim yapmış olduk.
Manevra kabiliyeti çok yüksek değil mi? Dört tekerlere göre. Peki Mustafa Bey, bunda devrilme riski var mı? Ben şimdi şu tekerlek boyutunu görünce, bir de 3 tekerlekli olunca biraz beni düşündürüyor.
Bu tekerlekler ince, sulak arazide batmaması için, yüksek olması için kullanılıyor.
Evet.
Ama devrilme riski dört tekerlekli traktörden bile daha sağlamdır yani.
Daha sağlam.
Tabii onların testleri vesaireleri yap.
Anladım. Bunun üretimini siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, üretimi komple aynen %87 Türk malı, yerli malı belgesiyle üretim yapmaktayız yani.
Motor hariç. Evet. Satışlarınız Türkiye'nin her yerine var.
Satışlarımız traktör grubu olarak yurt dışına gönderiyoruz sürekli.
Yurt dışına.
Evet, iş makinesi grubunu Türkiye'ye pazarlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu 3 tekerlekli traktörün haricinde hemen şöyle yanında farklı traktörleri de var. Farklı renklerde de var.
İş makinesi grubumuzda bunlar. İş makinesi grubunda da tomruk yükleyici, geri dönüşüm ataşmanlı. Şu şekilde ataşmanları farklı olmak üzere, renklerimiz farklı olmak üzere üretimlerimiz var. Bu iş makinesi grubu Daha çok Türkiye pazarında satmaktayız. Traktörlerimiz yurt dışı ağırlıklıdır.
Evet. Ön tarafında ağırlık da eklenmiş Mustafa Bey.
Evet. Arkada ilaçlamaya yük bindiği zaman evet.
Bir geçelim mi arka tarafa doğru da farklı açılardan gösterelim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın zaten şurada Made in Türkiye yazıyor. Motor İngiliz Perkins. Diğer aksamları zaten şurada bakın zaten gösteriyor. Şöyle göstereyim damgalarını. İşte şanzımanda, diferansiyelde burada kendi markalarını basmış durumdalar. Lastik, arka lastik ebatı bayağı yüksek.
Evet.
Mustafa Bey, onu da gösterelim.
O da işte sulak arazi için.
380 90 46 devasa arkadaşlar.
Evet.
Tek çeker traktöre göre bu bir
Bunun hatta 54 olanı da var. Jantı daha büyük olanı bile var yani. Daha da yüksek.
daha büyük olan da var.
Tabii daha yükseğini de kullanıyor.
Mustafa Bey, bu boyutlar korkutmaya başladı. Bu yeter. <laughs> Bu yeter.
İhtiyaca göre mecbur devasa olmak zorundayız. Bu şekilde arka düzen mekanik komple.
Arka düzen bu şekilde. Yine mekanik.
Evet, kullanımı gayet kolay, mekanik, sorun çiftçilerimiz açısından daha az olması açısından.
2000 kilogram zaten değil mi bu arka kaldırma kapasitesi?
Evet, 2000 kilogram kaldırma, 540 devir kuyruk mili var.
Tek devir. Yan çeki kolları bu şekilde biraz uzatılmış arkadaşlar.
Evet, lastikler büyük olduğu için bunlar daha uzun kollar kullanılıyor.
Hani evet. Burayı ben uzun gördüm. Tabi lastik genişlediği için, ebatı arttığı için buranın da illaki artması gerekiyor.
Evet. Lastikten dolayı evet. Bu evet uzaması gerek.
Yoksa ekipman sıkışır orada.
Evet, ekipman cevap vermez.
Şöyle arka tarafına baktığımızda arkadaşlar 3 noktalı askı sistemi, hassasiyeti şu yukarıdan alıyor. Daha sonra tek adet bir valve çıkışı verilmiş. Bunlar genelde pirinç, pamuk gibi tarlalarda, sulak alanlarda kullanılıyor dedik.
Evet. Evet.
Yani bir nevi özel amaçlı bir traktör diyebiliriz bunun için.
Evet.
Yani her alanda kullanılmak amaçlı değil.
Evet. Değil.
Peki. Mustafa Bey, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Vitesleri 8 ileri 2 geri değil mi?
Evet. 8 ileri 2 geri mekanik.
8 ileri 2 geri. Şöyle ben bir üzerine geçeyim. Üzerinden falan da bir göstereyim. Daha sonra da videomuzu bitirelim.
Tabii.
Arkadaşlar bakın şöyle kendimden gösterdiğimde yani belimin hizasında bir yüksekliği var. <laughs> Çıkması biraz zor olacak. Üzerinden bir bakalım şöyle. Çamurluklar falan bir değişik duruyor arkadaşlar. Bayağı traktörün boyutu. İşte üzerinden baktığımızda önceki şu diğer traktörlerde görmeye alışkın olduğumuz iki tekeri göremiyoruz arkadaşlar. Sanki tekerleği yokmuş gibi üzerinden bakıldığında bakın bu şekilde. Bunda zaten bir efsane manevra vardır. Egzoz burada. Çalıştırdı.
Dönüş çapını da gösterebiliriz.
Bir gösterelim. Şimdi direksiyonu döndürüyorum arkadaşlar. Bak.
Son mu bu?
Son.
Burası.
180 derecede sonlama vardır. Normalde sonsuzdur da biz risk olmasın diye 180 derecede sonladık bunu.
Evet. Tamam, çok iyi. Siz kamerayı tutabilir misiniz oradan Mustafa Bey? Ben çevireyim tekere doğru. Şöyle biraz karşıdan alabilir misiniz kamerayı geriden? Tamamdır. Kamerayı alayım. Arkadaşlar bakın, direksiyonu hidrolik. Hidrolik direksiyon şeyi orada bakın tek parmakla dönüyor. Bir de bunun ön tarafında ağırlık var. Yani direkt tekerin üzerinde takılı bu ağırlık. Bakın tek parmağımla döndürebiliyorum rahatlıkla. Yani hiç zorlamıyor. Devir göstergesi çalışıyor buna.
Massey değil, Gönen.
Evet, stop ettik. Daha fazla meşgul etmeyelim Mustafa Bey'i. Şöyle atlayalım. Evet arkadaşlar, 3 tekerlekli traktör bu şekilde. Mustafa Bey, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir durum var mı? Yavaştan videomuzun sonuna geldik.
Fuarımıza gelenleri, misafirlerimizi bekleriz her <laughs> zaman.
Evet.
Çay kahve içmeye. Size de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. Değişik farklı bir traktör, 3 tekerlekli dedik. Bunun kullanım alanı özel arkadaşlar. Yani bunu alıp işte tarlada veya herhangi bir genel amaçlı yerlerde kullanılacak bir traktör değil. Özel amaçlı bir traktör diyelim. Yavaştan videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
İyi günler.